Kanka at sağa. Çok kötü bomba. Acele etme. Pompalısı var Orçun. Ananı sikeyim kaçtı. Patladı. Karşıya uçacağım. Önüm var. Kuzen oynaman lazım. Oğlum bu eşek la. Ya kilimi çaldı oç ya. Kuzen dışarıda gelen var. Bıçakla bıçakla. Ha, altında la tam. Biri de benim sol tarafımda. Atla hadi. Arkan geliyor. Relax baby. Çok iyiymiş la benim iyiyim. Şaka yapma oğlum. Kanka ikisinin de S S'si var.
Yandayım bayılma.
İkisinin de S S'si var.
Geliyorlar mı?
Gelemezler ki, ikisi de A K S'ydi kardeş. Halen oradalar mı onu merak ediyorum sadece.
Yakınlaşıyorum.
Orada biri dur, duruyor. Üç kişiler.
Tam bombaya gitmem lazım yakınlaşıp. Aşağıya kaçtı. Ananı sikeyim, ben ölüyor mu?
Aynen.
Geberiyordum az daha. Kanka çok kötü yerdeyim ha. Tam onun arkasındaydı o adam. Ötekisi geldi yukarıdan. Bombadayım ha. Huy, o neymiş? Trenden gelen vardı bir tane. Trendeki adam nerede la kardeş? Girmişler herhalde. Ha karşıda duydum. Ha. Patladı ya dayı. Salsana ben alırım.
Orası ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum nereye gidiyorsun? Amına koyayım, info vermiyorsun üstüne bir de şey yapmıyorsun. Söylemiyorsun da. O ne lan? Ne oğlum o? Kardeş gene üç oldu sayı. Kanki ben bir tur gidip geleyim mi la? Hadi. Şu aşağıdaki sesleri. Devim var.
Hadi git.
Gidiyorum.
Ben şu loot'a bir bakayım. Böyle
Sen bir bak da bir tane adam var ha. Bizden hariç. Aklında olsun. Gerçi aklımızda sarı da olsun da. Bot taklidi lan bu.
açtı.
Yok lan bu botmuş. Araba geldi bana. Oha Adem burası full araba. İki tane araba var. Kovalıyorum bir tane çakalı.
Ha, çok açık kaldım. Git git orada hadi. Araba durdu. Oğlum çık önümden çık.
Their vehicle is smoking.
Canları bir amına koyayım, çalma. Arkamdan da geldi. Çal çal. Kuzen vur ha.
Yanda var mı?
Var var. Patlattım bir. Çekmem lazım. Nice. Kardeş. Gocunma la kardeş. Adamlar oyuncu oldu bir anda. Kanka uzaktan bana sıkan var daha bunlardan başka. O da büyük ihtimal bunun supportuydu. Önümdeki eğimdeki var ya. Onun supportu. Çok şey yapmayın da bak. Kayıttayız. YouTube videosu. Hi YouTube. Bir kişi var lan.
Tamam, tamam, tamam.
Aa şurada şurada.
Watch out!
Dur ben vururum ben vururum. Gitme orada, gösterme kendini. A F K zaten. Dur amına dünyanın kilini çaldın. Hah tamam. Nerede dayı nerede? Markette mi? Yalnız dört kişilerse bizi kevgire çevirirler ha kardeş.
Oğlum bu marketmiş market. Marketin orası.
Sen nerede zannediyorsun ki kardeş? Atla burada istiyorsan şu evin çatısına çık.
Marked a location.
Tepede adam açıkta.
Altımda da var dayı. Atlayayım mı içeriye?
Açıyor.
Aldım aldım. Biri daha var arkada. Adem titan varsa oynasana şurada.
Marked a location.
Molotov, molotov at. Çıksın soldan. Sol, şurayı vurabiliyorum ha, sağ sende.
Watch out!
Ha titanımın altı saniyesi var ya, yukarıdaki baygınım gelseydi. Nerede oğlum bu? Sikeceğim ya. Kanka ben titan olup yukarıya oynamam lazım. Gel baygınlarımızı oyna. Sumuk Sumon orada. Yürü yürü yürü. İkinci ağaçta. Nereye gitti oğlum bu baygın?
Ne? Diğeri nereye gitti bilmiyorum. Senin oradaki nerede kardeş?
Kaçıyor.
Ha kaçıyor kaçıyor, kaldırmaya gidiyor. Beni alsana kuzen. Kuzen beni alsana.
Seni oraya atayım da gidecek de kaçırdım amına.
Arazidekini bulak, arkaya dönsene. Aa arazideki orada orada gördüm, vallahi gördüm. Şu tarafta dayı.
Watch out!
Devam et ileride. Böyle aha. Kanka onu zıplatsa ben vursam olur mu ya? Zıplatır mısın? Görmüyorum ki, açı vermiyorsun. Kaçıyor mu? Tamam, nereye doğru gidiyorsa yetişirim ben. Sen ona doğru mu bakıyorsun şu an? Can azsa bırak.
Selam.
Can azsa bırak. Bırak. Bırak bırak bırak, kaç git.
Kanka süresi bitecek. Çabuk
Tamam kaç git kaç git. Adamsın kardeş. Aleykümselam Yunus. Şurada taştalar.
Watch out!
Hayvan ol, hayvan ol git. Hayvan ol git. Zıplat dayı, şunu zıplat, canı bir.
Watch out!
Hile diyor ne Yunus? Ananı! <laughs> Yunus gördün mü hareketi?
İyiydi.
Smoke içi baygın. Öldü Adem, öldü o. Sen o benim baygınımı çek yeter önündekini. Adamsın dayıcığım. Kanka hayvan ol oynasana yukarıya.
ulan. Olacağım ya, iki tanesi var.
Tamam ben buz basacağım o ara. Kanka bu ara, bu arada
Geliyorum. Bacınızı öpeceğim.
ben de geleyim mi la?
Ananızı gelme kalabalık, sen uzaktan bana bak.
Ben baydım o bir. Ananı s**. Yunus gördün mü?
Marked a location.
A V M diyebilir miyiz?
Ado, Ado'ya bak. Ado'ya bak. Havada uçuyor diğeri. Tamam.
Ha, A V M diyebilir miyiz Yunus o vuruşa?
Tatlıydı.
<laughs>
Ne güzel ama sende. Tepe var.
Yok.
Sağında var adam. Aşağı in aşağı in.
Gösterir mi? Şu ağaçta yok muydu biri de? Ananı sikeyim.
Ado arkan.
Kızım ben ananızı bacınızı hele hele yapacağım. Allah'ım ömrü.
Smoke atsam buraya Ado alır abi belki kendini.
Kanka smoke değil, arkamda var.
Hmm, kötü oldu.
Nereye kaçacağımı şaşırdım ama. Geç. Birleştiririz. Aha çok iyisin.
Aman oğulları.
Aman oğlu gameplay biri gitti.
Neyse küfrettim de. Çatında. Anladın değil mi onu?
<laughs> Bıçak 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 bıçak.
Al.
Bak, bak işte bak.
Gerek yok.
Hainler.
Kili çalacaklardı.
Da kardeş bir yerden.
Bak Adem yeterse yeter ha.
Biraz ısınmış herhalde.
Dayı ben senin hesaptayken çok kolay adam vuruyorum la, bilmiyorum da. Bak sen. Aa taşta taşta yatıyor hadi. O taşta. Attım da bay bay. Canı bir canı bir alırsın. Araba patlıyormuş ne gülerim al. <laughs> Molotov molotov bomba.
Allah. Sol tepeyi görüyor musun Ado? Sol tepene geçen vardı gibi.
La oğlum adam kötü la, alırsın vallahi alırsın bak.
Sağda da vardır bu arada. Alan küçük.
Kanka kapının önüne at, açıktan koşsana.
Sağ tarafta var.
Sağında adam var, sağında, sağa eğimdi.
Sağda.
Ha tam orada. Tam baktığın yerde. Ha. Onun için bombaya bak. Alırsın.
Ha ha ha.
<laughs> Şansımız
Aslan adam.
Adama vurdum gördün mü kardeş?
yedi.
Tamam küfür etme.
Kardeş o değil.
Küfür etme çok iyi gidiyor çünkü şu an.
Çok iyi gidiyorsun. Sesini çıkartma. O değil de şş, Yunus gördün de olayı.
Hmm.
<laughs> Lan şanslı piç.
Sol tarafta sanki bir kafa mı var? O motormuş herhalde o.
Geliyor açıdan. Aldın onu. Helal oğlum.
Çok iyisin.
Oyna şimdi. Rush'la. Go rush.
E son iki kayı keşke şey yapsaydın. Alan dışı abi bu arada. Aslan adam.
Diğeri de yatıyor. Helal lan sana. on dokuz saniyem var. Hızlı vurup girmen lazım alana. Yatıyor kardeş sanki. Oğlum bunlar eşek mi Yunus?
Biraz.
Burayı keseriz.
Bence bir tanesi de bak burada bir yerde ben sana söyleyeyim.
Tepede tepede. Senin yapacağın işi sikeyim Ado ya.
Oy. İyi başladın.